Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Battlelands diye bir tane oyun varmış. Onu oynayacağım. PUBG'ye çok benziyor. PUBG değil ama. Buradan hemen kutu açalım. Brawl Stars'a da benziyor. Tamam. Güzel. Şimdi sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Ama tabii ki de ilk önce ne yapıyoruz? Abone oluyoruz ve like atıyoruz diyorum ve başlıyorum. Çok güzel bir oyun değil ama ben sevdim bayağı. 2 haftadır video gelmiyor galiba. Değil mi? Evet. 2 gün sonra mı ne galiba şey oluyor. 2 hafta. Buradan da atlayacağımız yeri belirliyoruz. Ben şuraya atlayayım. Farm'a gideceğiz. Farm neresi? Neydi ya? Ben unuttum adını. Hemen şuraya girelim. Buraya hiç kimse gelmesin. Tamam. Ha, bunu almayayım. Bitince alırım. Şuradan da haritaya bakabiliyoruz. Birisi gelsin. Uzaklaşmayayım. Çok. Aslında onlar gitmiş. Bayağı da ileri. Neyse ben olduğum yerde bulurum. Mermi buldum. Şuradan hemen. Onlara yetişmem lazım diyecektim. Pembeli buradaymış. Hani? Oğlum ben maviymişim. Ben de bu ses nereden geliyor diyorum. Help. Help me. Neyse tamam. 7. olmuşuz. 50 tane jeton geldi. Fazla 7. Hasar 8. Öldürme 0. Kupa 0.
Kazandığım şeyler de bunlar. Hemen bir tur daha oynayalım. Ben yeşilim. Tamam, bu sefer unutmayacağım rengimi. Sonra ben diskoya atlayacağım. Diskoda çünkü şey var. Neydi onun adı? Drop var. Drop diyorum ben. Bakın drop. Aha ben aldım. Tamam, burada başka yok. Tamam, gidelim o zaman biz. Adam Uzi aldı. Uzi mi artık? Bilmiyorum adını. Uzi galiba. Aha orada. Kalabalıklaştı. Takım arkadaşlarınızı iyileştirebiliyorsunuz. Çok çok ikinci bölümlerde kadar olmaz diyorum ben. Bir yardım, bir yardım. O bizdendi. Ama ben yanlış kişiye bakmışım. Yine mi? İki kupa gelmiş. İki kupa bir şey değil ki. Savaşçılar bekleniyor. İnşallah güzel bir takım gelir bana. Bu arada duyduğum kadarıyla Pet Simulator X'te yeni bir şey gelmiş. Onun da videosunu çekerim bugün. Şimdi yorumlara yazın arkadaşlar. Videoyu durdurun. Kazanacağız mı yoksa kaybedeceğiz mi? Onu yazın hemen. Video yazın onu. Tek ben mi var? Oğlum atlasanıza. Neyse. Hemen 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 hemen. Şimdi hemen yorumlara yazın. Kazanır mıyız yoksa kaybeder miyiz? Hemen yazın. Abi inşallah ölmem ben direkten. Şunu alayım da. Olur da olmaz. Birisi gel. Aha Uzi çıktı. Tamam. Şey iyileştirici geldi. Gelin gelin.
At kafası. Ha, at kafası ne yapıyorsun? Aha, drop düşecek. Ölmek de istemiyorum direkten. Aha. Oğlum, ben nasıl içiyorsam. Elle vuracağım, şeyin bitmesini iste. Aha. Tamam, al şunu. O kim? Yine bir ya. Aha. Kazanacağız galiba arkadaşlar. Sen kaçma sakın ha bir yere. At kafası. Yardım et. Aran daralıyor yavaş yavaş. Hemen şöyle şunu da aldık mı? Tamam. Şuradan şöyle. Alan daralıyor. Hızlı hızlı gitmem lazım. Bölge daralıyor. Hemen bölgeye girmem lazım benim. Gidiyor muyuz? Aa, geldik bölgeye. Hadi bakalım. Şunu alacağım ben. Ha. Drop şuraya düşmüş. Drop çok. Aha. Drop bu. Almak istemiyorum. Her an birisi gelebilir. Ne geldi? Aha. O ne? <laughs> Tamam, ben iki kilim var. 11 kişi kalmış. Help. Aa, at kafası. Geliyor. Nerede? At kafası. Ölmeni gerçekten istemem. Bayağı iyiymiş bu da. Oğlum ölmeyin. Ben de öleceğim. İki takım arkadaşım kalmış. Birisi benim. Birinci oluruz inşallah diyorum.
Abi sen de ölmezsin ama ya. Tamam. Hadi alan daralsın artık. Ya. Ana insan kafası. Aha gitti takım arkadaşım. Ben ne yapacağım şimdi? Tamam. Aha drop düşecek buraya. Tamam ben şunu alayım. Çık. Aha. Kazandık arkadaşlar. Yoruma kazandık diyenler. Of, 382 hasar. Pozisyon 1, maç jetonları 250. Öldürme 3, kupa 51. Arkadaşlar kazandım. Yorumlara yazdıysanız bir şey kazanmayacaksınız. Sadece yazdınız. <laughs> Tamam. O zaman görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın.